Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu videoda da size tarih, K P S S branş deneme önerilerinden bahsedeceğim. Biliyorsunuz önceki iki videoda Türkçe ve matematikten bahsettik. Şimdi geldik sıra tarihte. Arkadaşlar tarih çok çok önemli bir ders. Tarihi asla hafife almayın. Niye hafife almayın? Şimdi matematikteki e, geometri kısmını çıkardığınızda tarihle soru sayısı eşit oluyor. Ya da Türkçeden sözel mantığı çıkarın, tarihle soru sayısı eşit oluyor. Yani K P S S adına söylüyorum, yirmi yedi soru asla ama asla azımsanmayacak kadar sorudur arkadaşlar. Ve tarih gerçekten önemlidir. İşin daha da garip yanı son yıllarda bunu arkadaşlar fark etmişsinizdir. Tarih soruları gerçekten çok sağlam, çok zor geliyor. Eskiden çok net matematik seçici ders derdik. Evet halen öyle. Ama bunun yanına tarih de eklendi. Artık öğrenciler tarihi iyi yapanlar ve yapmayanlar diye ayrıştı. Peki ne oldu da zorlaştı? Arkadaşlar artık Ö S Y M tarihte yorum sorularını çok fazla ön plana çıkardı. Bakın bu önemli bir nokta. Çünkü bu sadece sorunun zorluğunu etkilemiyor. Sınavın zorluğunu da etkiliyor. Nasıl etkiliyor? Eskiden öğrenci tarihte yirmi yedi soruyu on beş dakikada yapıyordu. on dakikada yapan, dokuz dakikada yapan öğrencilerim var. En fazla sallıyorum yirmi yedi soruyu yirmi yedi dakikada otuz dakikada yapsın. Çünkü full bilgiydi. Sana diyordu ki Malazgirt Savaşı işte sallıyorum önemi nedir? Anadolu'nun kapısı Türklere açılmıştır. Ya da kim zamanda yapılmıştır? İşte Sultan Alparslan. Ya da Ani fetheden Alparslan'a hangi ünvan verilmiştir? Ebu'l Feth, fetihlerin babası diyelim. Sana bu şekilde soruyordu. Ve sen biliyorsan tak iki saniyede cevaplayıp geçebiliyordun. Ama şu an sana öyle bir şey sormuyor. Şu an soruyu uyduruyorum öyle geleceğine ne? Şu an sana şöyle diyor. İşte Sultan Alparslan'ın Ani Kalesi'ni fethetmesi ve Ebu'l Feth ünvanını alması İslam dünyası açısından özelliği nedir? Ya da hangisi işte bu e, savaşın sonucu bu ünvanı almasının katkılarından birisi değildir diye soru soruyor. Ne oluyor? Adam sana şunu diyor. Bu öğrenci Ebu'l Feth'i bilecek. Alparslan'ı bilecek. Ani, Ani harabeleri bilecek Kars'ta bulunan ve buna bağlı olarak bunun sonuçlarını da yorumlamayı da bilecek. Bakın bu seneki sınav olsun, geçen seneki sınav olsun ve seneki sınav olsun. Fark etmez artık bu videoyu ne zaman izliyorsanız her zaman için geçerlidir. Artık Ö S Y M yorum sorularına ağırlık veriyor net bir şekilde. Lisans K P S S'de çok bariz hissediyoruz bunu. Ön lisans ve orta öğretimde dahi yaygınlaşmaya başladı. Yani sizi T Y T tarih mantığına yaklaştırıyor. A Y T'nin tarihi de K P S S'nin eski formatındaki gibiydi. Bilgi ağırlıklıydı. Halen de öyle. Ama T Y T tarih tamamıyla yorum sorusudur. O beş tane soru yorumdan çıkar. Artık K P S S'de de öyle çıkıyor. Ha, yirmi yedi soru yirmi yedisi yorum çıkmıyor. Ama eskiden sallıyorum iki tane yorum çıkıyorsa şu an dokuz on tane yorum çıkıyor. Bunun üstüne niye ısrarla durdum? Arkadaşlar bir insanın yorumlama kabiliyeti pratikle artar. Israrla diyorum. Sen bir şeyi örnek veriyorum Niğbolu Zaferi Yıldırım Beyazıt zamanı.
Bunu öğrenmeyle, yani çalışmayla öğrenebilirsin. Video izlersin, not alırsın, tamam bitti. Artık Niğbolu Zaferi Yıldırım Beyazıt'tır. Ya da işte birinci Murat Kosova Savaşı'dır. Tamam. İşte ya da Er Meydanı'nda şehit düşen tek padişahtır. Bunu öğrendim. Bunlarda sıkıntı yok. Ama bunu yorumlamak istiyorsan o birinci Murat'ın birinci Kosova Savaşı'na dair onlarca, yüzlerce soru çözmek zorundasın. Malazgirt'e dair yüzlerce soru çözmek zorundasın. Çünkü yorumlama dediğim şey soyut kavramdır. Ve yorumlamanın sınırı yoktur. Yaratıcılıkla alakalıdır. Bunu niye söylüyorum? ÖSYM'deki adam sana öyle bir soru sorar ki evet bu yorum sorusudur. Ama burada iki noktaya dikkat eder. Hem bu kişinin yorumlaması iyi olacak hem de çok kendine has bir şekilde yorumlamayacak. Çünkü bu sınava sadece sen girmiyorsun. dört milyon kişi giriyor, iki milyon kişi giriyor. iki milyon insanla ortak bir şekilde düşünüp yorumlayacak. E sen bu beceriyi nasıl kazanacaksın? Aşırı derecede soru çözerek kazanacaksın. Hatırlarsan eğer ki benim videolarımı izliyorsan ben Türkçe'de ne demiştim? Gece gündüz paragraf çöz demiştim. Her gün paragraf çöz. Çünkü paragrafın ezberlik bir yanı yok. ÖSYM sana üstte bir metin veriyor, anlamanı istiyor. Altta şıklar veriyor, yorumlamanı istiyor. Şimdi tarih sorularına bakın. Bildiğiniz paragraf soruları gibi sana veriyor bir metin. Bu paragrafa göre aşağıdaki hangisi çıkarılabilir diyor. Çıkarılamaz diyor. Özellikle iki bin yirmi üç lisansı inceleyebilirsiniz. Geçmiş iki bin yirmi ikiye vesaire de bakabilirsiniz arkadaşlar. E siz yorumlama kabiliyetinizi nasıl, nasıl artıracaksınız? Bol soru çözerek artıracaksınız. Bunlardan bahsettik. Şimdi girişi niye bu şekilde yaptım? Çünkü ben size birazdan arkadaşlar birçok kaynak önereceğim. Yani branş denemesi önereceğim. Buradaki birinci nokta şu, bahsetmemin sebebi, yani bu yorumun üstte durma sebebi aşırı derecede soru çözün diye. Yani ben size birazdan altı yedi tane kaynak önereceğim. Kalkıp da arkadaşlar bunun bir tanesini iki tanesini çözmeyin. Çözebiliyorsan tamamını çöz. Branş denemelerine çok geç kalmadan başlarsan senin için avantajdır. Ama konuları oturttuğundan emin olaraktan başla. Erken başla ki olabildiğince soru çöz. Bir diğer nokta da şu. Ben birazdan sana hem hocalara ait, yani hocaya özel spesifik deneme önereceğim. Hem de kurumsal yayınlarınkini önereceğim. Farklarını bunu da anlatacağım. Orayı iyi bir şekilde dinlemeni istiyorum. Ve bu çözme sıralamanı şu an için söylemeyeceğim. Yani şu an benim verdiğim sıralama çözme sıralaman değildir. İlk önce kaynaklardan bahsedeceğim. Videonun sonunda da hangi sırayla çözmen gerekiyor onu anlatacağım arkadaşlar. Şimdi benim ilk önce size bahsetmek istediğim kurumsallardan ziyade birebir şahısların denemesinden bahsediyorum arkadaşlar. İlk yapmanız gereken nokta şu. Ramazan Yetkin'in, yani benim hocam yayınları yirmi ikili denemesi. Garanti çözeceksin. Ramazan Yetkin'i zaten eğer K P S S çalışıyorsan bilmeme ihtimalin yoktur. Ramazan Yetkin'in soruları arkadaşlar direkt bilgiyi öğretir. Yani sen o denemeyi sıfırla gir, çöz. Çok iyi bir şekilde analizini yap, öğreniyorsun. Bir şeyler öğreniyorsun. Tutup da sana aşırı saçma bir şey sormuyor.
Yani diyelim ki Osmanlı kültür medeniyetinde adam sana tımarı soruyor, iktayı soruyor. Daha derinlerde yalan, yer alan, daha ütopik soruları sormuyor. O yüzden bilgi ağırlıklı olduğu için Ramazan Yetkin'in denemesini garanti çözmeni tavsiye ederim. İkinci sırada arkadaşlar Aydın Yüce'nin yirmi ikilisi. Bu da İndeks Akademi'de. Biliyorsunuz eskiden Hoca Web'de yayınlarındaydı ama son yıllarda İndeks Akademi'ye geçti. Yayın adı önemli. Burada hocadan bahsedeceğim. Şimdi Aydın Yüce'yi aşırı derecede seven de var. Hiç sevmeyen de var. Şimdi seven adam niye seviyor? Detay olduğu için seviyor. Sevmeyen adam niye seviyor? Detay olduğu için sevmiyor. Bu nasıl oluyor hocam? Şimdi Aydın Yüce videosunu izleyenler bilir. Yeni map diye bir şey vardır. Özelliği vardır. Onunla özdeşleşmiş bir ikonu vardır diyeyim. Ne demek istiyorum? Arkadaşlar şimdi tarih kendini yenileyen bir bilimdir. Evet, tarih belli başlı gerçekler değişmez. İstanbul'un fethinin kim zamanda yapıldığı değişmez. Çünkü bu çok net bir bilgidir. Ama tarihte yeni yeni kaynaklar, yeni yeni buluntular, yeni yeni ansiklopediler, yeni yeni kitaplar, yeni yeni yorumlar çıkabiliyor ve güncellenebiliyor. E hal böyle olunca bizim Milli Eğitim Bakanlığı kitabı da kendini güncelliyor. E ÖSYM'de mantıken Milli Eğitim Bakanlığı devletin bir bakanlığını baz aldığı için ÖSYM'de sorularını güncelleyebiliyor. O yüzden Aydın Yüce'nin şu açıdan özelliğini ben seviyorum. Evet, çok detay. Mesela soru bankasını çözenler arkadaşlar var, öğrencilerim var. Ben kendi çözdüğümde de çok sinir olduğum zamanlar olmuştu. Yani çok ütopik saçma sapan sorular da sorabiliyor. Onun da mantığı şu. Çünkü mesela her sınavdan sonra bakın Aydın Yüce şöyle bir konuşma yapar. Arkadaşlar ben bütün soruları tutturdum. E zaten bütün soruları tutturman normal. Çünkü bütün konuları veriyorsun. Yani on tane konu varsa onunu da veriyorsun. E ne oluyor? O mantıken ÖSYM on birinci farklı bir konu kendiliğinden üretemediğine göre tutturmuş oluyorsun. O yüzden Aydın Hoca bu babında aşırı derecede detay şeyleri de anlatıyor. Bu dezavantaj. Ama şu açıdan baktığında da avantaj. Şimdi ÖSYM yirmi yedi tane sorduğu tarihin tamamını kolay sormuyor ki. E kolay sorsaydı iki milyon kişi nasıl eleyecek? Eleyici sorular var sevgili arkadaşlar. Eğer ki sen eleyici soruyu hocam ben yapmak istiyorum, ben rakiplerimi elemek istiyorum, fark atmak istiyorum, yüksek puan almak istiyorum, derece yapmak istiyorum diyorsan Aydın Yüce'nin bu denemesini çözmek zorundasın. Detay soruları görmen açısından. Yine diyorum ayrıca yeni map başlığı altına yeni yeni eklenen, bizim yıllardır öğrendiğimiz, alışa geldiğimiz bilgilerin dışında yeni bilgiler ekliyor. Eğer ki hocam detayı görmek istiyorum diyorsan bunu da çözmeni tavsiye ederim. Bir diğer önereceğim atölye serisi on beşli branş denemesi arkadaşlar. Şimdi bu da yedi iklime aittir. yedi iklimin ÖSYM ne sorarı bulsanız da olur, atölyeyi bulsanız da olur. Niye? ÖSYM ne sorar? Selami Hoca'nın denemesidir. Atölye serisi ise Ahmet Karakuzan'ın serisidir. İkisi de yedi iklimin hocasıdır ama farklı farklı oynatma listeleri, farklı farklı soru bankaları vardır.
ÖSYM ne sorar? Aydın Yüce'ye benzer. Yani Selami Hoca detay sorar Aydın Yüce gibi. Atölye on beşli serisi ise Ramazan Yetkin'e benzer. Direkt daha kalıp bilgiler sorar ama Ramazan kadar da soft sormaz. Bir tık daha detay sorulara yönelir. Israrla diyorum. Hocam ben detay olsun ama Aydın olmasın diyorsan Selami Hoca ÖSYM ne sorar alıyorsun. Hocam ben çok detay olmasın ama Ramazan Hoca kadar da tek düze olmasın diyorsan da Atölye serisi on beşli branş denemesi Ahmet Karakuzan'ın soru bankası tavsiye ederim. Bir diğeri Pegem otuzlu deneme. Hem farklı soru tipleri görmen açısından hem de alışa gelmiş soruları pekiştirmen açısından Pegem çöz. Çünkü sen daha tarihi bitirmişsindir. Tamam, hap bilgileri biliyorsun. E gidip çok saçma sapan bir kaynak çözersin. Hiçbirini yapamazsın, özgüvenin kaybolur. Ama yeteri kadar o konuları bilmen gerek, bilmen gerektiği kadarını biliyorsundur. Ve hocam ben kendimi pekiştireyim, bir ısınayım, bir hız kazanayım, bir branş deneme kültürünü kazanayım diyorsan da Pegem'i çöz sevgili arkadaşım. Katkısı olacaktır. Bir diğeri yirmili deneme yargı, yirmili deneme tarihperver yargı ve on sekizli deneme yedi iklim Tonyukuk. Bu üçünü niye bir arada söyledim? Bunlar zor yayınlardır. Yargı o saydığım üç tanesine nazaran bir tık daha kolaydır. Ama az önce saydığım beş altı yayından daha zordur. Yargıyı kesinlikle çözmeni tavsiye ederim. Hocam ben biraz daha zorluğu artırayım diyorsan tarihperver yargıyı çöz. Bak sevgili arkadaşım, burada temel nokta şu. Şimdi Aydın Yüce'nin denemesi de zor. E benim sana söylediğim tarihperver de zor. E hocam bu ikisi de zorsa farkı ne? Şimdi biri detay sorduğu için zor. Diğeri ise mevcut bir konuyu zorlaştırdığı için zor. Yani sen hiç bilmediğin bir soru vardır, hiç bilmediğin bir bilgi vardır. Bunu Aydın'da görürsün ya da Selami'de görürsün. Bu da sana zor gelir. Ama bildiğin bir bilgi vardır ama o soruyu böyle değil de böyle göstermiştir. Çok ütopik bir şekilde çok harmanlamıştır. Başka bilgiyle karıştırmıştır. O sana daha da zor gelir. Örnek veriyorum, sana şunu der. İşte birinci Viyana kuşatmasının işte başarısı olan Merzifonlu'yla. E, ikinci, pardon bu ikinci değildi. Birinci de Kanuni Sultan Süleyman başarısı olmuştu. Sen diyelim ki bu padişahların birini biliyorsun, diğerini bilmiyorsun. Ama bu ikisini harmanla dedi ki bunların ortak özelliği nedir? Şıklarda da çok benzer soru verdi. Başarısı olması dedi. Örnek veriyorum. Ya da işte düşmanın cesaret kazanması dedi. Ya da işte C şıkkına sallıyorum. Daha da spesifik bir hale getirdi. Viyana Kongresi'ne, şey, Viyana kuşatmasına başarısı olması dedi. İşte sen bu tarz soruyu yapamıyorsan bu detay olduğu için değildir. O soruyu zorlaştırdığı içindir. Daha komplike hale getirdiği içindir. Yargı, tarihperver ve Tonyukuk daha komplike hale getirir sevgili arkadaşlar. Yargı ama içlerine nazaran bir tık daha masumdur. Diğerlerine göre de daha zordur. Tarihperver daha da detaydır. Burada şimdi Tonyukuk'a ayrı bir parantez açalım. Şimdi arkadaşlar benim tarihim çok iyidir.
Ve ben sınavda da tarihi çok iyi yaptım. Ve normalde de yüz soru çözsem doksan sekiz doksan dokuz tane tarih yaparım. Şu an mesela atanmışım, ona rağmen tarih videoları hobi olarak izlerim. Niye bu kadar bahsettim? Bu kendimi övmek için değil, yanlış anlamayın. Burada şundan bahsedeceğim. Arkadaşlar benim tarihim bu kadar iyi olmasına rağmen ben Tonguç'u çözemiyordum. Çok net söylüyorum. Yani yirmi soru varsa ben on bir on iki doğru sekiz yanlış yapıyordum. Ya da tam tersi altı yedi doğru on üç yanlış yaptığım da vardı. Benim dört doğru on altı yanlış yaptığım bile vardı. Ben bu kitabı çözdüğümde gerçekten kendimi tarih konusunda aşırı derecede kötü biri hissediyordum. Ama diğer yayınlara geçiyordum, tam tersi oluyordu. Eğer ki yani biraz fantastik düşünüyorsan, hocam ben tarihi çözeyim, her tarzı soru tipini göreyim, aşırı zor, aşırı saçma, yani saçma demeyeyim de aşırı detay sorular göreyim diyorsan Tonguç'u çöz. Şart mı? Değil. Bunu niye önerdim? Çünkü bazen hoca, öğrenci diyor ki hocam diyor tamam bunları önerdiniz ama diyor bana daha farklı, daha zor bir yayın istiyorum diyor. İşte o tarz adrenalin seven arkadaşlar da bu yayını önerebilir. Şimdi gelelim bunların sıralamalarına. Birinci sırada sevgili arkadaşım kesinlikle Ramazan'ın yirmi ikilisini çözüyorsun. Benim hocam yayınları. İkinci sırada kesinlikle çözmen gereken P G M'in otuzlusu. Üçüncü sırada kesinlikle çözmen gereken Atölye on beşlisi. Dördüncü sırada çözmen gereken yayın Aydın Yüce'nin yirmi ikilisi. Beşinci sırada Selami Hoca'yı ÖSYM ne sorarı çözüyorsun. Altıncı sırada yirmili yargının denemesini çözüyorsun. Yedinci sırada yirmili yargının tarih perveni çözüyorsun. Sekizinci sırada da yedi ikilimin on sekizi denemesini çözüyorsun. Ben ilk beş tane kitabı garanti çözmenden yanayım. Ama hocam benim işte maddi durumum yok ya da hocam işte benim o kadar vaktim yok, beş tanesini çözemem. İçinden dört tane öner diyorsan da Ramazan Hoca'yı garanti çöz. Atölye serisi on beşi garanti çöz. P G M'i garanti çöz. Dördüncü sıraya da ya Aydın'ı ekle ya da Selami Hoca ÖSYM ne sorar'a ekle. Bu ikisinden birini ekleyip çözebilirsin. Ben sana sekiz tane önerdim. sekiz tanesinden beş tanesini banko çözmek zorundasın. beşini çözemem diyorsan da dört tanesini söyledim. İlk üçü zaten çok net değişmez. Dördüncü de Aydın Yüce, Selami Hoca. Hatta bunun yanına yargının normal soru şey, branş denemesini de ekleyip bu üçünden de birini ekleyip çözebilirsin. Sevgili arkadaşım, çok kapsamlıca tarihi anlattım. Niye bu kadar kapsamlıca anlattım? Çünkü ben senin atanmanı istiyorum. Çünkü ben senin yüksek puan almanı istiyorum. Eğer sen de atanmak istiyorsan, sen de yüksek puan almak istiyorsan lütfen bu dediklerime kulak ver. Bahsettiğim denemeleri çöz. Zaten çözdüğünde benle üç aşağı beş yukarı benzer fikirlerde olacaksın zorluk seviyesi anlamında falan. Çünkü bu sana önerdiğim yayınların tamamını ben çözdüm.
Yani çözmediğim bir şeyi önermedim ve çözmekle de kalmadım. Koçluğunu yaptığım bütün öğrencilere tek tek teyit ettiriyorum. Yani diyorum ki zamanda Peki bana böyle gelmiş, sana nasıl geliyor? üç aşağı beş yukarı bir grafik oluşuyor. Bir yüzde hesaplaması yapıyorum. Ve emin ol birçok öğrencinin artı benim yorumlarımdan oluşan bir sıralamadır. Katkısı olacağını da düşünüyorum. Ve senden ricam lütfen videoları arkadaşlarına da öner. Çünkü benim ne kadar çok insana katkım olsa o kadar iyi. Benim e, sizleri atandırmaktan başka herhangi bir isteğim, amacım yok. En azından benim sayemde bir kişi daha tanırsa bu beni daha fazla mutlu edecek, haberin olsun. Ve eğitim koçluğu hakkında da bilgi almak istiyorsan bana Instagram'dan ulaşabilirsin. Küçük harflerle inanç yani C ile sekiz yüz seksen sekiz. Oradan işte mesaj atabilirsin. Hocam koçluk hakkında bilgi almak istiyorum diye. Ben zaten detaylıca bilgiyi vereceğim, haberin olsun. Her daim yanındayım. Aklına takılanları ya da belirtmek istediğin yorumlarını, güzel düşüncelerini yorumlarda yazabilirsin. Kendine çok iyi bak. İnşallah o sene bu sene olacak ve